Merhabalar efendim. Independent Türkçe için yapmakta olduğumuz dış politika sohbetlerinin bugünkü bölümünde Amerikan başkan adaylarından Trump'a yapılan suikasti ele almaya çalışacağız. Suikastla ilgili olarak ben daha önceki yazılarımda ve konuşmalarımda defalarca böyle bir suikastin oldukça muhtemel olduğunu söylemişim. Bugün de hatta sosyal medya hesabımdan, Twitter'dan bunları paylaştım. Daha önceki yazılarımın bir kısmını sağ olsunlar dergilerdeki arkadaşlar buldular, çıkardılar ve onları paylaştım. Oradan da görebilirsiniz. Peki neden aslında böyle bir suikast geldi derseniz, birincisi şu tip şeyler söylemek mümkün. Amerika'da başkan adaylarına veya başkanlara yönelik suikastler pek nadirattan değil, çok sık olmuyor ama hiç de olmayan bir şey değil. Görevdeki başkanların öldürüldüğü bir ülkeden bahsediyoruz. Görevdeki başkanlara çok sayıda suikast girişimi olmuş. Bunların bazıları yaralı, bazıları da hiç yara almadan kurtulmuş. Ama en az dört başkan öldürülmüş görevdeyken. Bunlardan en yakinen bizim bildiğimiz tarihi şahsiyetler olarak Abraham Lincoln bin sekiz yüz altmış beşte İç Savaş'ın hemen e, bitmek üzere olduğu bir dönemde ve diğeri de bin dokuz yüz altmış üç yılında John Kennedy. Bu defaki peki suikast girişimi neydi? Bu bir sıradan bir olay değil tabii ki, bir başkan adayına ve kazanması kuvvetle muhtemel bir başkan adayına suikast yapılıyor. İkincisi, bu bir oyun muydu? Bunu Trump mı tezgahlamıştı? Mümkün değil. Askeri uzmanların verdiği bilgilere göre kullanılan silah Amerikan ordusunda piyadesinin kullandığı silah türlerinden bir tanesi. Yani sonuçta Amerikan başkanı adayı Trump'ın, hatta başkan demek lazım bir önce dönemde de başkanlık yaptığı için, Trump'ın kulağını yararak geçiyor mermi. Yani işte bir buçuk santimlik, birkaç santimlik bir farkla, bir de onu da şey diye yorumluyorlar. Trump böyle kafasını çok sallayarak konuştuğu için o sallamaların birinde kendisini kurtarmış oluyor. Yoksa kafası parçalanacaktı ve Trump ölmüş olacaktı ve suikastin işlenme şekliyle ilgili hemen soru işaretleri var. Birçok görgü tanığı diyor ki, bugün sosyal medya hesaplarında siz de okumuşsunuzdur. Efendim, biz oraya birisinin tırmanmakta olduğunu gördük. Orada pozisyon aldığını gördük ama bunları polise de anlattık orada ve gizli servis mensuplarına da söyledik. İlgilenmez göründüler. Fakat ne ilginçtir ki e, Trump'a ateş etmesinin hemen ardından, ki bu galiba beş altı mermi atıyor. Bunlardan biri bir göstericiyi de öldürüyor. Orada toplantıda bulunan birisini de öldürüyor. Belki bir yaralanan da var. Bu mermileri attığı anda da oradaki, yani devletin kendi sniperları saniyesinde adamı öldürüyorlar. Yani şöyle bir senaryo gayet mümkün. Birileri bir şeyler yapmışlar. Burada içeriden bir şeyler var. Bunun, bu bir psikopat olabilir. Başka bir şey olabilir. Yapacağı düşünülmüş, belki tek teşvik edilmiş, gelmiş, yaparken yapmasına izin verilmiş, kim olduğu belli olduğu için de belki bir takım da bu temasların açığa çıkmaması için de hemen orada öldürmüşler. Yani senaryo şöyle: Trump öldü, O da öldü. Ama burada Trump'ın ölmemesi, hayatta kalması bütün senaryoları değiştiriyor. Peki Trump'ı niye öldürmüş, öldürmek istemiş olabilirler? Şimdi benim teorim, bunda birkaç kere ya, hatta defalarca yazan ve televizyonlarda da söyleyen birisi olarak benim teo- e, fikrim şu. Trump Amerika'da son yıllar, son on yıllarda egemen olan elitin yapmak istediklerinin hepsini yıkmak istiyor. Kendi tabiriyle Amerikan derin devletini ortadan kaldırmak istiyor. Bu Amerikan derin devletinin Amerikan çıkarlarını savunmadığını, Amerika'nın ekonomik çıkarlarını, ticari çıkarlarını mahvettiğini, Amerikan halkını işsizliğe boğduğunu anlatıyor. Öbür taraftan Amerika'nın izlediği her yerde rejim değişikliği yönlü dış politikayı da şiddetle eleştiriyor ve bu savaşlarda diyor biz trilyonlarca doları sokağa attık ama hiçbir şey elde etmedik, elde edemedik. Peki neden yapıyoruz diyor. Ve burada aslında adres de gösteriyor. İşte o Amerikan derin devletine işaret ediyor ve diyor ki silah sanayi özellikle her yerde savaş yapılmasını istiyor. Amerika'nın savunma harcamalarının en tepe noktada tutulmasını istiyor ki şu anda Amerika'nın savunma bütçesi neredeyse trilyon dolara gelmiş, e, gelmek üzere. Bu arada Amerika'nın dünyanın en borçlu ülkesi haline geldiğini, e, borçlarını çevirmek için aldığı borçlarında artık sürdürülemez hale geldiğini neredeyse ve eğer dış dünyada dış ticarette Amerikan dolarının kullanılmasının biraz azaltılması ve Amerikan dolarının rezerv olarak biraz daha düşürülmesi halinde Amerika'nın büyük bir iflasa doğru gitmekte olacağını söyleyen bir sürü Amerikalı iktisatçı var. Onların tezleriyle de Trump'ın görüşleri uyumlu. Ve Trump savaş istemiyor. Orta Doğu'dan çekileceğini, Amerika'nın Orta Doğu angajmanlarına karşı olduğunu söylüyor. İsrail'e destek veriyor ama diyor ki yani İsrail zaten kendisini savunabilen bir ülke, gücünün yetmediği zor durumda kaldığı zaman biz Amerika olarak yardımcı oluruz. Niye bu kadar savaş yapıyoruz? yedi ila on trilyon doları niye sokaklara attık? Bundan kim faydalanıyor diyor ve bir kapalı, gizli, derin devlete işaret ediyor. Bunları da benim şeyim en iyi belki izah eden Amerikan C I A'nın, istihbaratın en üst düzeyinden, düzeylerinden emekli olmuş görevlisi Ray McGovern'ın MICIMATT dediği şöyle military yani askeri, industrial yani askeri sanayi, congressional diyor, kongre, Amerikan Kongresi, sonra istihbarat diyor, MICIMATT intelligence yani, medya diyor, media, akademiya, akademikler diyor, bir grup akademik, sistemden beslenen az sayıda bir grup akademik, artı Amerika'daki think tank kuruluşları diyor. Bunlar girift bir derin devlet yapısıdır ve e, bütün dünyada savaş isterler. İstedikleri gibi de yönetirler medya şu bu aracılığıyla. Söyledikleri de çok çok e, yani e, isabetli geliyor bana. Çünkü son yirmi otuz hatta daha fazla yılı analiz ettiğimizde Amerikan dış politikasında bunları görebiliyoruz.
Şimdi özetle Trump Ukrayna'daki savaşa karşı çıkıyor. Ben diyor olsaydım zaten savaş olmazdı. Yani sonuçta Ukrayna nötr kalsa, yani tarafsız bir ülke olarak sistemde kalsa bugünküden herhalde çok daha iyiydi. Bu noktaya gelinmesini ne gerek bile olmayabilirdi. Bunu zaten Trump da söylüyor ve diyor ki ben başkan olduğum takdirde Ukrayna'ya askeri yardımları ve para yardımlarını keserek savaşa son vereceğim diyor. Müzakerenin yolunu açacağım. Amerikan eliti ise buna şiddetle karşı çıkıyor. Mesela geçen hafta yayınlanan NATO bildirgesine baktığımızda NATO üyelerini savaşa hazırlıyor sonucu çıkarmak mümkün. Çıkarmak mümkün değil. Açıkça bunu deklare ediyor. Rusya'yı hedef tahtasına oturtmuş, Çin'i hedef tahtasına oturtmuş, İran'ı hedef tahtasına oturtmuş. Bunların hepsini düşman olarak sayıyor ama herkesin, bütün dünyanın gözünün önünde feci bir soykırımsal etnik temizlik yapılıyor İsrail tarafından. Bütün otuz sekiz maddelik uzun bildirgede tek kelime İsrail geçmiyor, Gazze geçmiyor, hiçbir şey geçmiyor. Yani uzayda, Mars'ta dünya uzmanı bir grup oturup değerlendirse bildirgeyi diyebilirler ki dünyanın her tarafında sorun var ama en istikrarlı bölge Orta Doğu ve İsrail'in bulunduğu bölge diyebilirler. Yani bu denli iki yüzlü bir NATO bildirgesinden bahsediyoruz. Şimdi Trump gelirse zaten bunlara karşı çıkacağını söylediği gibi hatta yani Amerika'yı bile NATO'dan çıkaracağı endişeleri var. Yani bunlara gerek yok diye. Çünkü Trump'ın gerçi politikalarında bazı çelişkiler var açıklamalarında. Avrupalı ülkeleri yeterince askeri harcama yapmadıkları için eleştiriyor. Ama öbür taraftan da NATO'nun ve Amerika'nın bu derin devletin savaş politikalarında şiddetle eleştiriyor. Bence e, bu ki daha önceki yazılarımda da ve konuşmalarımda da ısrarla vurguladığım gibi ki Twitter sayfamda görebilirsiniz. Trump'a suikast işte bu sebeplerden dolayı oldu. Fakat Trump'ın hayatını kurtarmış olması, hayatta kalmış olması önemli bir, yani suikastı planlayanlar açısından önemli bir değişken şu anda. Bunu nasıl yapacaklar? Yeni bir suikast olur mu? Bence zayıf bir ihtimal. Ama benim kafamda başka bir ihtimal daha var ki onları da bu yazılarda ve konuşmalarda ifade ettim. Bu Amerikan derin devleti Avrupalı ortaklarıyla birlikte on bir Eylül'den daha korkunç, daha ürkütücü, daha ürpertici bir şey yapabilirler. Bir provokasyon yapmaya hazırlanıyor olabilirler ve bunu da Rusya'nın üzerine atarak öyle bir hava yaratabilirler ki efendim işte nükleer savaş tehlikesi çok yani e, yüksek, dolayısıyla bu şartlarda seçim yapılamaz diyebilirler. Bu çok zayıf bir ihtimal, seçim yapılamaz demeleri veya öyle bir ortam hazırlarlar ki Trump gelse başkan olsa bile başka türlü bir politika izleyemeyebilir. Yani bunların hepsi de e, mümkün. Bu arada şunu da söyleyeyim, bunu ben söylemiyorum ama böyle bir dünya savaşı hazırlığını aylardır Macaristan Başbakanı e, Viktor Orban dile getiriyor. Slovakya Başbakanı dile getiriyor. Sırbistan Cumhurbaşkanı söyledi. En son da bizim Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Üçüncü Dünya Savaşı ihtimalinden bahsetti ve Türkiye'nin bunu çok yadırgadığını ifade etti. Şimdi olur mu? Bu küresel e, gizli örgüt gibi davranan bu Amerikan derin devleti bu şekilde hareket ettiği sürece olabilir ve Amerikan seçimlerinden önce bunu yapmaya mecburlar. Dolayısıyla önümüzdeki aylar hakikaten Türkiye için sıcak aylar ama çok çok sıcak geçebilir bütün dünya için. Takip edeceğiz. Bu noktada Türkiye Ukrayna Savaşı'nda belirlediği dengeli, dikkatli çizgiyi sürdürmeye gayret etmeli. Yani burada Batı dünyası böyle diyerek, diyor diyerek bunlarla birlikte bir şey yapmaya kalkışması e, ulusal çıkarları açısından çok yıkıcı sonuçlar getirebilir. NATO üyesi olmasına rağmen Rusya ile ilişkilerini, Çin'le ilişkilerini, İran'la ilişkilerini iyi tutmaya özen göstermeli. Bunların çıkar bazlı, ulusal çıkar esaslı olduğunu göstererek yapmalı ve bu çizgide devam etmeli. Belki bir eleştiri, bu çizgiyi sürdürürken bu politikalara uygun eylem planları hazırlamalı. Yani mesela Suriye ile ilişkilerin normalleştirilmesine yönelik sanki Türkiye'nin elinde bir eylem planı yokmuş gibi göründü ki başka sohbetlerimizde onları ele alacağız. Şimdilik bu kadar. Bir başka sohbette tekrar birlikte oluncaya kadar hoşça kalınız.